Herkese iyi günler, selamlar. Arkadaşlar, bugünkü tanıtacağım ise Casa Emtia. Casa Emtia biliyorsunuz veya bilmeyenler için Trabzon'da faaliyet gösteren bir firma. Dayanıklı olmayan malzemeler, balık üretimi gibi alanlarda faaliyet göstermekte. Casa Emtia Temmuz'larda 10'larda, Eylül'lerde 27'lerde, 20'lerdeyken büyük bir ivme ile şu an 215'lerde, yani 20 katı, 15-20 katı yükselmiş durumda Casa Emtia. 61 milyon sermayesine 6 milyon 900 kar sağlamış ve ödenmiş sermayesi 4 milyon 900. Yani ödenmiş sermayesi düşük. Buna bakaraktan da belli olarak 23 Şubat'taki genel kurul toplantısında bedelli ve bedelsiz sermayeye ödenmiş sermayesini artırmaya karar verdi. 4 milyon 900 olan sermayesini 100 milyona çıkaracağını duyurdu. 4 milyon 900 olan sermayesini, 1000 olan sermayesini 100 milyona çıkartacağını duyurmasından itibaren %1000 bedelsiz sermayeye, yani 49 milyona, bu 100 milyonun 49 milyonunu bedelsiz olarak %1000 olarak hissedarlara dağıtacağını, bedelsiz bölüneceğini, geri kalan 46 milyonun ise 100 milyona ulaşmak için geri kalan 46 milyonun ise %940 bedelli sermaye artımından karşılanacağını, ortaklarından alacağını duyurdu. Tabi bu bir rüçhanın bayağı bir lota çevrileceği, 49 lota dönüşeceği, bir rüçhanınız olursa bunu 49 lota çevireceğiz. %940 olarak bedelli sermaye gidecek. Peki bu bedelli sermaye gitmeden önce Eylül'lerde 20'lerde olan, Temmuz'larda 20'lerde 10'larda, Temmuz'da 10'larda olan bu hisse nasıl hemen Şubat ayına kadar 215'e kadar çıktı? Çünkü Şubat aylarında genel kurul toplantısında veyahut da bir sonraki toplantılarda bedelli sermayeye gideceği tahmin ediliyordu, biliyorlardı. Zaten ödenmiş sermayesi de düşüktü. Bedelli sermayeye gideceğini bilenler alım yaptı, yükseltti. Herkes bedelli sermayeye gideceğini tahmin edenler yükseltti. Bilgisini haber alanlar, çevresindekiler yükseltti ve şu an 215'lerde. Bundan sonra ilerler mi, yükselir mi? Bu riskli bir iş. Bunlar tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama hisseler genellikle temettü dağıtmıyor. Bu şekilde bedelli sermaye, bedelli sermaye %940 bayağı bir bedelli sermaye. 4 milyon 900 bin olan sermayeyi 100 bine çıkarmak bayağı bir yüksek bir getiri sağlamak amaçlı. Yani 215'lerde bulunan bir hisse 4 ayda 15'lerden 215'lere çıkan bir hisse bedelli sermayesini açıkladıktan sonra ne kadar ilerler veyahut da neyin peşinde olabilir? 100 milyon hani 415 şu anda 215'te olan bir hisse 415 600 bine kadar çıkar mı? %940 bedelli sermayesi, %1000 bedelsiz sermayesi açıklayan bir şirket 215'te nerelere kadar gider? Çıktığında nereden döner veya nereden almalıyız? Bunları kestirebilmek gerçekten güç olur. Yani bu tür hisselere bilhassa bedelli sermayesinde belli bir yüksekliğe gelmiş, 20'lerden 200'lere çıkmış, %940 gibi bölünmelere gitmiş, %1000 bedelsiz bölünmelere gitmiş bir hisse risk getirir. Yani böyle hisselere bulaşmamanızı, bu böyle bedellere girmemenizi tavsiye ederim. Tabii bunlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce bilgi danışmanlarınıza tavsiyelerine veya bilgilerine danışınız. Tabii ben bu şekilde bilgiler verdiğim zaman yorumlarda da buna karşılık geliyor. Bazen işine gelmeyenler oluyor. İşine gelip gelmemesi bizim için önemli değil. Biz hisseyi inceler. Bir önceki hisselerde yaşanmışlarda göz önünde tutarak size bilgi verme amacındayız. Yani %1000 bedelsiz, %940 bedelli sermayeye gidip 215'lerde olan bir hisse riskli bir hissedir. Geri kalan araştırmalarda kendiniz yaparsınız. Herkese sevgiler, saygılar.